Sevgili izleyenlerimiz, Edebi Metinler üç dersimizde anı, gezi ve tiyatroya ilişkin yeni bilgiler edindik. Bu çalışmalarımızla tiyatroyu daha yakından tanımaya, anı ve gezi türünün özgün örneklerini incelemeye çalıştık. Doğaldır ki çalışmalarımızla edindiklerimizi açık öğretim lisesi sınavlarında kullanmamız gerekir. İşte bu programda neyi ne kadar öğrendiğimizi anlamaya, eksiklerimizi belirlemeye çalışacağız. Unutmayınız ki bir sınavda başarının ana koşulu kendimizi o sınava hazır hissetmemizdir. Bu programımızda bildiklerinizi kullanmaya çalışınız. Soruları çok iyi okuyunuz ve dinleyiniz. Soruyu doğru yanıtlayabilmek için hangi bilgileri kullanmanız gerektiğini düşününüz. Soru ile bildikleriniz arasında bir bağ kurmaya çalışınız. Tüm bunları yaptığınızda başarılı olduğunuzu görecek ve kendinize olan güveniniz artacaktır. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Bildiğiniz gibi başımızdan geçen ya da tanık olduğumuz olayları anlattığımız yazılara anı diyoruz. Böylece yaşadıklarımızı ölümsüzleştirmiş oluyoruz. Şimdiki sorumuz anı türüyle ilgili. Söyleyeceklerimden hangisi anı yazmamızın temel nedenidir? A. İnsanlara ders vermek. B. Okuyanları duygulandırmak. C. Yaşadıklarımızı başkalarıyla paylaşmak. D. Edebi görüşlerimizi açıklamak.
Sevgili izleyenlerimiz, çoğumuz yaşadıklarımızı başkalarıyla paylaşmak isteriz. İsteriz ki yaşadıklarımızın bizde oluşturduğu duyguları başkaları da bilsin. Yaşadığımız güzelliklere, acılara onlar da ortak olsunlar. Eğer yazdıklarımız duygu yüklüyse elbette anılarımızı okuyanlar duygulanacaktır. Kimi anılarımızdan da kendine göre sonuçlar çıkaracaktır. Yine yeri geldiğinde ve gerekli görüyorsak edebi görüşlerimizi de açıklayabiliriz. Öyleyse sorunun A, B ve D seçenekleri doğru olamaz. Çünkü bunlar anının yazılış amacı değildir. Anılardan çıkarılabilecek sonuçlardır. Anının yazılış amacı C seçeneğinde belirtilmiş. Yaşadıklarımızı başkalarıyla paylaşmak. Öyleyse doğru yanıt C. Anılar iyi bir gözlem ve güçlü bir bellekle oluşur. Bu iki özelliği taşıyan kişilerin yazdıkları anıda anlatılan olayların geçtiği döneme, anıda sözü edilen kişilere, olayın geçtiği yere ilişkin bilgiler içerir. Böylece okuyucunun bilgilenmesini sağlar. Şimdi yine anı ile ilgili bir soru soralım. Seçeneklerde verilenlerden hangisi anı türünün özelliklerinden biri değildir? A. Anı sonradan anımsanarak yazılır. B. Anıda gözlemlenenler de anlatılır. C. Anıda yaşanan dönemin özellikleri belirtilir. D. Anılarda anlatılan her şey kanıtlanır. Elbette anı sonradan anımsanarak yazılır. Eğer yaşadıklarımızı günü gününe anlatırsak ne tür bir yazı oluştururuz? Tümünüzün böyle bir yazı günlük olur dediğinizden eminim. Öyleyse A seçeneği cevabımız değil. B seçeneğindeki yargı da doğru. Çünkü anılarımızda salt kendi yaşadıklarımızı değil, başkalarının yaşadıklarından gözlemlediklerimizi de anlatabiliriz. Anıda anlattığımız olayların yaşandığı döneme ilişkin bilgiler de vermeliyiz. Neden? Çünkü yaşadığımız olayların oluştuğu dönemin özellikleriyle yakından ilgisi vardır. Söz gelimi savaşla ilgili anılarını anlatan bir kişi, doğaldır ki anılarına konu olan savaş ve savaşın geçtiği yere ilişkin bilgiler de verecektir. Böylece anıyı okuyanlar, anıyı yazanın korkularını, çektiği acıların kaynağını öğrenmiş olacaklardır. Böylece C seçeneği de değildir.
Anılarımızda anlattığımız her şeyi okuyuculara kanıtlamak zorunda değiliz. Kaldı ki kurallarına uygun olarak yazılmış bir anıda buna gerek yoktur. Çünkü anı inandırıcı olmalıdır. Anlatım biçimi, anıda sözü edilen yerler ve kişilerin gerçekliği anımıza zaten bir inandırıcılık kazandıracaktır. Öyleyse anlattıklarımızı ayrıca kanıtlamamıza gerek yoktur. Doğru yanıt D seçeneğinde belirtilmiştir. Şimdi de günlükle ilgili bir soru yanıtlayalım birlikte. Önce günlük neydi onu anımsayalım. Günü gününe tutulan, üzerine tarih atılan ve yazanın günlük yaşamından kesitler sunduğu yazılara günlük denir. Günlüğün özellikleri tanımında açıkça verilmiş. Yaşadığımız olayları günü gününe yazmalıyız. Olayın yaşandığı günü tarihle belirtmeliyiz. Bunlar da doğal ve güncel bir dille anlatılmalıdır. Şimdi bir paragraf okuyalım. Bununla ilgili sorumuzu daha sonra soralım. İnceleyip yorumlayalım. Bugün yalnızım. Hayır değilim. Kendimleyim. Kendimdeki kalabalıklarla birlikteyim. Belleğimdeki milyarlarlayım ve hepsinin de varlığını seslendiriyorum. Yaşam öykülerini, serüvenlerini tek seyircisi ben olan bir sinemamda oynatıyorum, filmlere dönüştürerek. Muzaffer Buyrukçu. Bu paragrafta bulunan hangi anlatım özelliği yazının bir günlükten alındığını kanıtlıyor? A. İçten anlatım. B. Açıklayıcı anlatım. C. Kanıtlayıcı anlatım. D. Betimleyici anlatım. Açıklayıcı ve kanıtlayıcı anlatım daha çok düşün yazılarında kullanılan bir anlatım biçimidir. Betimleyici anlatımsa özellikle olay anlatan yazılarda kullanılır. Elbette günlüklerde de yeri geldiğinde ve olabildiğince az bu anlatım türlerine başvurulur. Ama tüm günlüklerin her tümcesinde, her paragrafında egemen olan anlatım türü içtenliktir. Bakın, Muzaffer Buyrukçu bu günlüğünde kendi kendisiyle konuşur gibi. Sanki kendi kendini yargılıyor. O andaki duygularını olduğu gibi anlatıyor. Öyleyse sorumuzun doğru yanıtı A'dır. Değerli izleyenlerimiz, tümümüzün anlatmaya doyamadığı gezileri olmuştur. Gezilerimizde karşılaştığımız kimi olaylar, mekanlar, doğal oluşumlar karşısında donup kalmışızdır. Bunların bizde oluşturduğu etkiden günlerce kurtulamamışızdır. Kimilerimiz gezilerini yazıya dönüştürmüştür, karşılaştığı ilginç olayları becerileri ölçüsünde anlatmıştır.
Gezerek gördüğümüz, incelediğimiz yerlerden edindiğimiz bilgi, görgü ve izlenimlerimizi anlattığımız yazılara gezi yazısı denir. Şimdiki sorumuz da gezi yazıları ile ilgili olsun. Ancak sorumuzu yanıtlamaya geçmeden önce gezi yazısının özelliklerini düşününüz. Sorulanlarla bu bilgileriniz arasında bağ kurmaya çalışınız. Gezi yazılarında amaçlananın okuyucuya ilginç gelecek gözlemlerin aktarılması olduğunu unutmayınız diyor. Sorumuzu soruyoruz. Söyleyeceklerimden hangisi bir gezi yazısında bulunması gereken özelliklerden biri değildir? A. Anlatılanlar ilgi çekicidir. B. Okuru başka ve değişik bir dünyaya götürür. C. Karşılaşılanlarla röportaj yapılır. D. Okuyucunun gezip görme özlemini karşılar. Tümümüz biliriz ki anlattıklarımız ne denli ilgi çekici olursa okuyucuyu o denli etkileriz. Hele bu özellik gezi yazıları için daha da önemli. Neden? Önemli çünkü gezi yazısında herkesin bildiğini anlatırsak okuyucu yazımızı neden okusun ki? Söz gelimi bir İstanbul gezimizi anlatan yazımızda İstanbul kendi adıyla bilinen bir boğazın iki yakasında kurulmuştur tümcesi okuyucunun ilgisini çeker mi? Sanırım tümünüz bu soruyu niye ilgi uyandırsın ki bunu herkes biliyor biçiminde yanıtlamışsınızdır. Öyleyse gezi yazılarımızda gördüğümüz her şeyi değil, gördüklerimizden ilginç olanları anlatmalıyız. A seçeneğinde belirtilen düşünce, gezi yazılarında bulunması gereken özelliklerdendir. Oysa bize seçeneklerden hangisinin gezi yazısında bulunması gereken bir özellik olmadığı sorulmuştu. Bu nedenle A seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olamaz. B ve D seçeneklerinde de gezi yazısının okuyucuda oluşturduğu etkiden söz edilmiş. İyi bir gezi yazısı okuyanı alarak başka dünyalara götürür. Hiç görmediği ancak görmek istediği yerlere gitmiş gibi olur. Böylece bir bakıma gezip görme özlemini de gidermiş olur. Öyleyse B ve D seçeneklerinde belirtilenler de sorumuzun yanıtı olamaz. Gezilerimizde elbette ilginç kişilerle karşılaşabiliriz. Onlarla konuşuruz, konuşmayla edindiğimiz ilginç bilgilerden söz ederiz. Ancak bu konuşmalarımızı hiçbir zaman röportaja dönüştürmeyiz. Görüşmemiz çok ilginçse ve bunu okuyucularla paylaşmak istiyorsak ayrıca bir röportaj yapabiliriz. Ama gezi yazısının içinde bir röportaj yapmamız uygun olmaz.
C seçeneğinde belirtilen yargı gezi yazılarında geçerli değildir. Öyleyse doğru yanıt C seçeneğidir. Edebi türler kimi yönleriyle birbirlerini andırır. Kısa bir olay anlatan yazının bir romandan mı alındığı yoksa bir öykü mü olduğu konusunda ikircikleniriz kimi kez. Ama üzerinde düşünür, bir takım yargılar yürütürsek hangi türün örneği olduğunu kolayca anlarız. Şimdiki sorumuz da bununla ilgili. Anı, röportaj, öykü, gezi türlerinden hangisi edindiği konu yönüyle öteki türlerden tümüyle farklıdır? A. Anı, B. Röportaj, C. Öykü, D. Gezi. Anı, röportaj ve gezide anlatılanlar her zaman gerçektir. Anıyı, röportajı yazan ya da gezisini anlatan kişiler yaşadıklarını sergilerler. Bu üç tür bu yönüyle birbirlerine benzer. Bu nedenle de A, B ve D seçenekleri sorumuzun yanıtı olamaz. Öyküde ise gerçeğe uygun olarak tasarlanmış olaylar anlatılır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Sevgili izleyenlerimiz, şimdi de tiyatroya ilişkin öğrendiklerimizi ölçmek, değerlendirmek istiyoruz. Birlikte o gizemli dünyaya, tiyatro dünyasına yeni pencereler açmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi tiyatro sanatların insana en yakın olanı. İnsanlara en kestirme yoldan ve en etkili biçimde bir şeyler iletebilen sanat dalı. Şimdi sorumuza geçelim. Seçeneklerde belirtilenlerden hangisi tiyatronun temel özelliklerinden biri değildir? A. Tiyatro insanlık tarihi kadar eskidir. B. Tiyatro bahar şenlikleriyle başlamıştır. C. Tiyatro ürünleri sadece yazılı olarak verilir. D. Tiyatro insanla iç içe bir sanat dalıdır. Evet, tiyatro kendine özgü özellikleri olan bir sanat dalı. Sevgili izleyenlerimiz, bunun en önde geleni de insanla iç içe olmasıdır. İnsanoğlunun var olmasıyla birlikte tiyatro da ortaya çıkmıştır. Günümüz ölçütlerine göre ilk tiyatro oyunları bahar şenliklerindeki korolarla birlikte oluşmuştur. Öyleyse A, B ve D seçeneklerinde belirtilenler tiyatronun temel özelliklerindendir.
Tiyatro ürünleri sadece yazılı olarak verilmez. Sözlü tiyatro ürünleri de vardır. Bu nedenle doğru seçenek C'dir. Çünkü orta oyunu ve meddah birer sözlü tiyatro ürünüdür. Sevgili izleyenler, Türk tiyatrosunun geçmişi oldukça eskilere uzanır. Yine tiyatromuzun zengin kaynakları vardır. Bu kaynaklar İslamiyet'in benimsenmesinden önce de benimsenmesinden sonra da tiyatromuzun varlığını sürdürüp gelişmesine neden olmuştur. Şimdiki sorumuz da bu konuyla ilgili. İslamiyet'in benimsenmesinden sonra tiyatromuzun gelişmesine katkı sağlayan aşağıdakilerden hangisidir? A. Orta oyunu, B. Yu törenleri, C. Şamanizm törenleri, D. Seyirlik köylü oyunları. Türklerin büyük bir bölümü İslamiyet'in benimsenmesinden önce şamanisti. Bu inancın müzik ve oyunlaştırma ile sergilenen özel törenleri vardı. İşte bu törenlerdeki oyunlarla Yu törenleri Türk tiyatrosunun temelini oluşturur. Özellikle uzun kış gecelerinde köylülerin bir araya gelerek düzenledikleri eğlencelerde sergiledikleri oyunlara seyirlik köylü oyunları adı verilirdi. Öyleyse B, C ve D seçeneklerinde belirtilenler tiyatromuzu İslamiyet'in benimsenmesinden önce biçimlendirmişlerdir. Orta oyunu ise İslamiyet'in benimsenmesinden sonra özellikle de İstanbul'da doğup gelişen bir geleneksel seyirlik oyun türüdür. Öyleyse doğru yanıt A seçeneğidir. Şimdi sizlere yine orta oyunu ile ilgili bir soru soracağız. Bu seyirliğin tiyatro tarihimizde çok önemli bir yeri vardır. Çünkü seyirciyle yüz yüze oynanır. Bu yönüyle de tiyatroya çok benzer. Buna göre aşağıdakilerden hangisi orta oyununun özelliklerinden biri değildir? A. Oyunu pişekar yönetir. B. Pişekar şakşakla oyuna çıkar. C. Kavuklu orta oyununun kara gözüdür. D. Orta oyunları yazılı olarak hazırlanır. Sevgili izleyenler, orta oyununun başlıca kişileri pişekar ve kavukludur. Pişekarın elinde şakşak adı verilen bir çatal ağaç bulunur. Bununla izleyenlerin dikkatini çekmek için nüktelerden önce şakşak sesi çıkarır. Oyunda üstlendikleri görevlere bakarak kavuklu Karagöz'ün, pişekar da Hacivat'ın yerini tutuyor diyebiliriz. Öyleyse A, B, C seçenekleri orta oyununun özelliklerindendir.
Orta oyunu doğaçlama oluşturulduğu için yazılı bir metne göre oynanmaz. Öyleyse doğru yanıt D seçeneğidir. Gölge oyunlarımızın en önemli ve en bilineni Karagöz'dür. Bu sözlü seyirlik oyun türünün varlığını sürdürmesi için son yıllarda gittikçe artan bir çaba gösteriliyor. Ona ilişkin araştırmalar yapılıyor. Ansiklopediler hazırlanıyor. Ünver Oral, Karagözname adlı bir antoloji hazırlamış. Şimdiki sorumuzda bu eserden alınan bir paragrafla ilgili. Hele gençler, çocuklar, yarınımızın sanatçılarına ne verebiliyoruz? Karagöz'e sevgi duyacak, bu sanat için çabalayacak olanlara verebileceğimiz tek şey var. Bolluk içinde kalan yokluk. Bu paragraftan çıkarılabilecek sonuç hangisidir? A. Gençler, çocuklar yarının sanatçılarıdır. B. Karagöz'ü sevecek gençler yetişiyor. C. Karagöz'e ilişkin kaynaklar çok yetersiz. D. Oldukça çok Karagöz araştırmacısı var. Sevgili izleyenlerimiz, bu paragrafta asıl anlatılmak istenen nedir? Bunun bir yakınma olduğu açıkça belli. Ünver Oral neden yakınıyor? Bir gölge oyunu olarak Karagöz zengin bir alan. Ama bu zengin alanla yeni ilgilenenlere verilecek kaynak yok denecek kadar az. İşte yazarımız bu kaynak yokluğundan yakınıyor. Öyleyse doğru yanıt C seçeneğidir. Tiyatronun gelişimi tragedyalarla başlamış ve komedyalarla devam etmiştir. Giderek dramlar, operetler, operalar oluşturulmuştur. Elbette her türün kendine özgü kuralları vardır. Şimdiki sorumuz işte bu kurallarla ilgili. Üç birlik kuralı aşağıdaki türlerden hangisinde uygulanır? A. Vaudeville, B. Tragedya, C. Dram, D. Opera. Bildiğiniz gibi üç birlik kuralı zaman birliği, yer birliği ve olay birliğidir. Özellikle tragedyalarda kesinlikle uyulması gereken bu kuralın kısaca özelliklerini de anımsayalım. Tragedyada bir ana olay olmalı. Bu olay ve ona bağlı olay zincirleri aynı yerde geçmeli. Tüm olayların yirmi dört saatte geçtiği sezdirilmelidir.
Dolayısıyla yanıtımız B seçeneği olmalıdır. Son sorumuzu da dramatik eserlerden sormak istiyoruz. Seçeneklerde verilenlerden hangisi dramatik yapıtlarda görülen konuşma türlerinden biri değildir? A. Epilog, B. Diyalog, C. Monolog, D. Tirat. Dramatik eserlerde kişilerin karşılıklı konuşmalarına diyalog adı verilir. Kişilerin tek başına yaptıkları konuşmaların tiyatrodaki özel adı monologtur. Oyuncuların birbirlerine karşı uzun ve coşkulu konuşmalarına tirat denir. Epilog sözcüğünün konuşma biçimiyle ilgisi yoktur. Edebi yapıtların son bölümleri çoğu kez epilog diye adlandırılır. Öyleyse doğru yanıt A seçeneğinde verilmiştir. Evet sevgili izleyenler, bir soru ve hatırlatma programının sonuna geldik. Gezi, anı ve tiyatro türlerine ilişkin bilgilerinizi yinelemeye ve ölçmeye çalıştık. Umarız bu programda edindiğiniz bilgileri gerektiği yerde ve zamanda kullanırsınız. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın.